Menderes, Özal, Erbakan, Erdoğan bizi mi uyuttular? bin dokuz yüz elli seçimlerine kadar milletimiz cahil fakat diriydi. Üzerlerinde oynanan oyuna tepkiliydiler. Giresun Merkez Çukurköy'de üç tane bataryalı radyo varmış. bin dokuz yüz elli öncesi. Halk, evlerinden çıkar köyün öbür başından ajans dinlemeye gelirmiş. Her akşam saat on dokuz yani yedide ajans okunurmuş. Halkın tüm bilgisi bu ajans. Bu ajansın içeriği yarın akşama kadar evlerde, köylerde yapılırmış. İnkılaplara ve C H P'ye tepkili olan halk dinliyor. Fakat tepkisini de ortaya koyuyormuş. Eskiden saatler Ala Turka'ydı. on ikide akşam olur, yedide öğlen olurdu. Ajans saati ise Ala Franga yani Türk usulü değil, Frengistan usulüydü. Saat on dokuzda gong vurur ve şimdi saat on dokuz ajanslara başlıyoruz derdi. Bunu dinleyen halktan biri, Allah belanızı versin. Saati de on dokuza çıkardınız ya diye tepkisini koyuyor. İşte halk oynanan oyunun farkındaydı. Menderes iktidar olunca, Menderes'le birlikte halk, devleti biraz daha benimsedi. Onun icraatları, yapamadıkları, iyi polisi oynayanlar, kötü polisi oynayanlar. Devrimlerin uğursuzluğu, laiklik adına bu zulümlerin yapıldığı gerçeği arada sıvışıyordu. Demirel dönemi hamur yeniden, iyice karıldı. Özal zamanı ehveni şerden hayra doğru bir geçişti. Laiklik ve devrimler tamamen unutulmuştu. Kazanılan her yeni mevzi bir başarıydı. Alnı secdeli Cumhurbaşkanı. Çok şükür. Erbakan ise tam bir hayır mevsimiydi. Erbakan'a ve Refah'a yapılanlar, diğer partilerin istemezük çüğ politikalarının eseriydi. Atlı kıtalarını sürmüşler refahın üstüne. Ya Erdoğan dönemi? Tamamen laik rejim ve yapılan devrimlerin içeriğiyle hesaplaşmanın bittiği, adeta lokum gibi olup servise hazır hale geldiğimiz bir dönem. Rejimin köklerinde hiçbir değişim yok. Lakin o güne kadar uyuyan taifeci Kemaliyun, artık uyanık olmak zorundayız diyerek başlarını dışarı çıkarmaya başladılar. Bürokraside görevli olanlar da alışılagelmiş geldiği gibi hareket etmekten geri durmamışlar. Yani bunca zaman aslında devrimlere tepki olsun diye iktidara getirdiklerimiz, bizi rejimle tamamen kardılar. Zerre kadar bir değişiklik yok. Sadece eşelense inkar edecekler var. Tarih yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Aktivist, sosyal medya fenomeni Sait Ercan, Giresun'daydı. Bir konuşma yaptı ve konuşmasında bir miktar Doğu Türkistan'daki zulme değindi. Konuşmamın sonunda, soru sorma faslında söz aldım ve izleyicilere şunları söyledim. iki bin altı yılında İstanbul'da gökbayrak ve al bayraklı bir yürüyüş oldu. En önde yürüyen Barat Hacı namında bir ihtiyardı. Ben o günlerde Almanya'ya gittim. Orada iki Uygur Türkü ile karşılaştım.
Doğu Türkistan'da çok mu zulüm var diye sordum. Anlattı. Doğu Türkistan'da yazımız Osmanlıcadır. Anayasamız şeriattır. Dileyen öbür anayasayı tercih eder. İslami usule göre evleniriz. Peki, sıkıntı ne? Sıkıntı şu. Doğu Türkistan Çin'in en zengin bölgesi. Çin o bölgeyi ele geçirmek istiyor. Biz direniyoruz. Çinlileri kasten bölgemize yerleştirip nüfus yapısıyla oynuyor. Biz de dik duruyoruz. Dik duranı götürüyorlar. Zulümler bundan. Döndüm ve sordum. Yazısı değiştirilmiş, anayasası değiştirilmiş, nikah sistemi bile değiştirilmiş bir milletin ölü çocukları, Çin'deki dirilere nasıl yardım yapacak? Vay ki halimize! Adamlara hiçbir şey anlatamıyoruz. Zerre izanları olsa, sadece şu iki mesele uyanmalarına yeter. Bir İskilipli Atıf Hoca'nın, Şapka Kanunu çıkmazdan iki yıl önce yazdığı Frenk Mukallitliği ve İslam adlı kitabını iki yıl geriye sararak hocayı etmek. İki Mustafa Kemal'in sevgilisi Fikriye'yi arkadan vurup öldürmek. Bu iki fiil hiçbir yere sığmıyor. Bunların yaşandığı ülke nasıl örnek ülke olabilir? Hiçbir izah yok. Ama o kadar şartlanmış bir kitleyle karşı karşıyayız ki, bu kitleden daha şiddetlisini beklemek her zaman hakkımız. Bir de tapınma durumu var. Ne yaman çelişki. Evim caminin yanında. Her gün birkaç ilan dinliyorum. Hiç çukura yuvarlanacaktır denmiyor. Hepsi biterken, Allah rahmet eylesin diye bitiyor. Demek bir puta tapanlar da rahmeti Allah'tan bekliyorlar. Ne kadar inandın da Allah'tan bekliyorsun. İnanması zor. Vesselam.